Mevsimi geldi. Tezgahlarda boy boy domates, taptaze yeşillikler, meyvenin her çeşidi var. Ancak etiketlerdeki rakamlar cep yakıyor. Akaryakıta gelen zamlar pazar tezgahlarına da yansıdı. Kışlık için tezgaha inen barbunyanın, bezelyenin kilosu bile 50 lira.
İyi çile, tatlı çilek, iyi çile.
Haşlayacak mı onları annen sana?
Evet.
Çocuklar için süt mısır, yetişkinlere deniz börülcesi, taze bamya, kalabalık ailelere yerli karpuz. Tezgahlar rengarenk ama fiyatlar tek tip 40, 50, 60, hatta daha fazlası etikete bile yazılmıyor.
Ekşili yapılır, kıymalı yapılır, çorbası yapılır, tadına doyulmaz, şifa deposudur. Bakın henüz fiyat etiketi yok ama biz söyleyelim. Bamyanın kilosu 90 lira eğer almak isterseniz. Hemen yanında bakın sırık çalı fasulye var. Onun da fiyat etiketi yok ama kilosu 80 lira eğer almayı düşünürseniz. Hemen yanında fiyat etiketi görebiliyoruz. Bakın barbunya var, taze barbunya kilosu 50 lira. Yanında yine bezelye var. Bezelyede de fiyat etiketi var, yanında 50 lira. Ve gördüğünüz gibi yemek yapmak için sebze almak istediğinizde mutlaka 50 liranın üzerine çıkmanız gerekiyor.
Geziyorum 40 liraya dolma biber yani yaz günü. Büyüklerimiz falan domates alırdı, işte menemenlik falan yazdan bir şeyler koyardı. Şimdi o insanlar onu da koyamayacak herhalde yani.
Domatessiz mutfak olmaz. Her yemeğin içinde var, salatada da var. İşte fiyatları.
Domatesin sezonu açıldı. Bakın bir tezgahın önündeyim şu anda. Çeşit çeşit domates var. Tam bir domates cenneti. Hemen şurada gördüğünüz mis gibi kokan bir salkım domates var. Kilosuna bakıyoruz ne kadar? 35 lira. Onun hemen yanında şişe domatesi olarak biliriz bunu. Annelerimiz kilolarca alır. 2 kasa 3 kasa alır ve bundan salça yapar. Bakıyoruz kilosu 20 lira. Yani bundan salça yapmak için de 200-300 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Biraz daha ilerliyoruz. Pembe domates. Kahvaltının vazgeçilmezidir. Kilosu 40 lira. Bu lezzetli domatesi almak için de 40 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Çeri domatesler de burada bakın taptaze. Onların da kilosu 60 lira.
Yarım yarım alacağım. Yarım. Çok yüksek. Çok yüksek.
Domatesin şu anda sezonu.
Evet, yüksek ama gene de yüksek.
Çok pahalı yani.
Aldınız mı bir şey peki?
Almadım, domates almadım. Sordum ve geri dönüyorum.
Meyve tezgahlarına gelince.
Toprak karpuzu kilosu 20 lira 15 lira satıyoruz. Samsun Bafra kavunu 30 lira kilo. Muz 40 lira yerli anamur muzu. Dal şeftali.
Ne kadar?
60-50 veriyoruz.
Kiraz var yanında.
Evet, 60 lira.
Kirazın kilosu 60 lira. Hiç düşmedi bu sene.
İyi kiraz olduğu için köprü para, mazot yüksek. Masraflar ağır. Üst üste binince ne oluyor? Katlama oluyor.
Uçuyor, uçuyor. Her şey pahalı. Alınacak gücümüz yok. Geçiyoruz yanından.
Yazın ferahlatan salatalar, maydanozu, rokası, nanesi, bunların hepsinin demeti 10 lira. Ama kıvırcık almak isterseniz işte o zaman bir tanesi 20 lira. Ne alabildiniz?
Ben çocuk mısır seviyor diye onu aldım. Yani çocuğumun gönlü olsun diye o da 5 tanesi 50 lira.
Dedim.
Mazottan dolayı mazot bugün 10 lira olsun, mısır tane 1 lira olacak.
Mazot düşmezse?
Düşmese gittikçe yükselir. Ne de olmasa eşek sırtıyla gelmiyor.
Adana'da yaşayan 30